Alakalı onları da tamamladığımızda bir de zeminin de iyice sertleşmesine mütakip burayı ulaşıma açmış olacağız. Biliyorsunuz ilk uygulamayı hem mevsim sertliği olmasından dolayı hem Sivas için önemli bir cazibe olan Demirağ OSB'nin ve devamındaki işte o tarafta Doğanca köyleri, Tutmaç köyü, Hasbey vesaire o taraftaki köylerin ulaşımına da katkı sağlasın diye 3 kilometrelik bir alanda bitirdik. Şimdi burada Ahmet Bey de burada. Onlar tabii işin başındalardı ama normalde bir beton santraliniz yoksa, ocağınız yoksa, değil mi Ahmet Bey? Size sorarlarsa daha tekniğini söylersiniz. Bu iş biraz maliyetli oluyor haliyle. Üzerinde işte müteahhit kârı oluyor vesaire ama biz çeşitli illerde yaptığımız görüşmelerde eğer beton santraliniz, ocağınız varsa bunu hemen hemen %50, %60 daha düşük maliyete düşürebiliyorsunuz. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi Kırıkkale yapıyor örneğin. Ki Yozgat yeni bir beton santrali kurma düşüncesini gerçekleştiriyor. Biz burada bu yoldan verim aldıktan sonra benim şahsi düşüncem İl Özel İdaresi'ne bir tane beton santrali kazandırılarak da bu yaygınlaştırılabilir. Bu bizim için bir deneme oluyor orası. Yine ekibimiz, Yol Şube Müdürümüz burada değil, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün beton asfaltla ilgili bir semineri vardı. Bir ekip de oluşturduk. Onlar şu an o seminerde eğitimlerini alıyorlar. Oranın Ar-Ge birimiyle istişareli bir şekilde bunu değerlendiriyorlar. Ama dediğimiz gibi bir santraliniz yoksa beton yol yapmanın çok bir mantığı olmuyor, maliyeti yüksek oluyor. Ama santral kazandırabiliyorsanız o zaman beton yola devam etmek mantıklı olabilir. Burada da direncini görmüş olacağız yolun.